Efes Antik Kenti, bir tarih hazinesi. Efes, Batı Anadolu'da yer alan ve Antik Yunan döneminde önemli bir ticaret merkezi ve kültürel merkez olan bir antik kenttir. Günümüzde Türkiye'nin İzmir ilinin Selçuk ilçesi sınırları içinde yer alır. Efes, dünya çapında tanınan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bir arkeolojik alandır. Bu makalede Efes Antik Kenti'nin tarihi, mimarisi, önemli yapıları ve kültürel önemi detaylandırılacaktır. Efes'in tarihi M. 10. Yüzyıla kadar uzanmaktadır. Antik dönemde özellikle Yunan, Pers, Roma ve Bizans imparatorluklarının hakimiyetinde kalmıştır. M. 6. Yüzyılda Lidyalı Kral Kroisos tarafından yeniden inşa edilen kent, Pers İmparatorluğu'nun hakimiyetine girmiştir. Büyük İskender'in fetihleri sonrasında Hellenistik dönemde önemli bir şehir haline gelmiş ve Roma döneminde en parlak dönemini yaşamıştır. Hristiyanlık döneminde de önemini koruyan Efes, Meryem Ana'nın yaşadığı ve öldüğü yer olarak bilinir. Mimari ve önemli yapılar. Celsus Kütüphanesi. MS 2. Yüzyılda inşa edilen bu yapı, antik dünyanın en büyük kütüphanelerinden biriydi. Kütüphanenin cephesi hala büyük ölçüde ayakta olup, Efes'in en ikonik yapılarından biridir. Artemis Tapınağı. Dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı, Efes'in en önemli dini yapılarından biriydi. Ne yazık ki günümüzde sadece birkaç kalıntısı ayakta kalmıştır. Büyük Tiyatro. 25 bin kişilik kapasitesiyle antik dünyanın en büyük tiyatrolarından biri olan bu yapı, gladyatör dövüşlerinden tiyatro oyunlarına kadar birçok etkinliğe ev sahipliği yapmıştır. Hadrian Tapınağı. İmparator Hadrian'a ithaf edilen bu tapınak, Roma mimarisinin güzel bir örneğidir. Tapınağın cephesinde Roma mitolojisinden sahneler betimlenmiştir. Domitian Tapınağı. İmparator Domitian için inşa edilen bu tapınak, Roma döneminin etkileyici dini yapılarından biridir. Agora, Efes'in ticaret merkezi olan Agora, şehrin kalbi konumundaydı. Bu alan, çeşitli ticari faaliyetlerin yapıldığı ve sosyal yaşamın merkezinde yer alan bir bölgeydi. Yamaç evler. Zengin Efeslilerin yaşadığı bu lüks evler, mozaik zeminler ve fresklerle süslenmiştir. Evler, dönemin yaşam tarzını ve mimari detaylarını gözler önüne sermektedir. Kültürel önemi, Efes, antik dünyanın en önemli dini ve ticari merkezlerinden biri olmuştur. Özellikle Artemis Tapınağı, antik dönemde birçok hacının ziyaret ettiği kutsal bir yerdi. Ayrıca Hristiyanlık açısından da büyük bir öneme sahip olan Efes, Saint John'un İncil'i burada yazdığına inanılan ve Meryem Ana'nın son yıllarını burada geçirdiği bir kenttir.
Efes, bu nedenle hem pagan hem de Hristiyan dünyasında önemli bir yere sahiptir. Efes Antik Kenti, zengin tarihi, etkileyici mimarisi ve kültürel önemi ile dünya mirasının en değerli hazinelerinden biridir. Günümüzde milyonlarca turistin ziyaret ettiği bu antik kent, geçmişin izlerini günümüze taşıyan bir köprü görevi görmektedir. Efes, sadece bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda insanlık tarihinin önemli bir parçasıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayınız.